Bugün Janome'nin yeni modellerinden 3 farklı renkte olan 1522'nin tanıtımını ve kullanımını görelim. Makinemizin genel tanıtımını görelim. Desen düğmemiz, adım ayarı düğmemiz, zikzak genişliğimiz, ileri geri tuşumuz, tansiyon ayarımız, volanımız. Desen şablonumuz, masura sarma pimimiz, iplik bobin pimlerimiz, ayak baskı basıncımız, iplik kesme yerimiz, otomatik iplik takma aparatımız. Makinemizin içinden çıkan ayak ve aksesuarlarımız, düz dikiş ayağımız, saten piko ayağımız, fermuar ayağımız, siperli dikiş ayağımız, düğme ayağımız, ilik ayağımız, yardımcı şablonumuz. Masuramızı sarmakla başlayalım. Masuramızı mekiğimize bu şekilde yerleştiriyoruz. Çentikten geçirdik. Şimdi üst ipliğimizi takalım. 1, 2, yukarı çıkıyorum. Üçüncü adım sağdan sola iniyorum. 4'te bitiriyorum. İğnemin ortada olmasına dikkat ediyorum. Şu şekilde kaldırıyorum. Düz dikişle başlayalım. A'dayız. Adım ayarımız 2 ile 3 arasında. Dikişimizi sağlamlaştırmak için geri tuşumuzu yapıyoruz. Dikişimiz için C'yi alıyoruz.
Zikzağımızı adım ayarında daha sık yapabiliriz. Genişliğini de buradan daraltabiliriz. 3'e getirelim. İstediğimiz genişlikte ve sıklıkta ayarlarımızı yapabiliriz. Şimdi piko desenlerimizden I'da olan desenimizi yapalım. İkinci sırada olan dikişlerimizi, desenlerimizi SS modunda yapıyoruz. Penyede düz dikiş yapmak için esnek kumaşlarımızda jarse olabilir, likralı kumaşlarda A'ya getiriyorum. Kumaşımız penye, esneyen bir kumaş. Esneme, çıtlama olmuyor bu dikişte. Şimdi ilik açalım. <clears throat> İlik işaretimize getiriyoruz. Düğmemizi yerleştirdik. Ayak değişimini de görelim bu arada. Kumaşımızı koyduk. İlik sensörümüzü indiriyoruz. İliğimizi açtık. Sökücü yardımıyla kesiyoruz. Şimdi iğne değişimini görelim. Vidamızı sola doğru çevirdik. İğnemizi çekiyoruz. Yeni iğnemizi takarken iğnemizin bir tarafı düz, bir tarafı bombeli. Düz olan kısmı arkaya gelecek şekilde iğnemi takıyorum. Sonuna kadar itip vidayı sıkıştırıyorum.
Başka bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.